Merhabalar dostlar, 7 Ekim 2024 saat 21.42 Kamu Aydınlatma Platformu'na Selva Gıda Sanayi AŞ'den sermaye arttırımı işlemlerine ilişkin bir bildirim geldi. Hemen bakalım habere nedir ne değildir diye. Bedelsiz sermaye arttırımı hakkında kısa ve öz bir haber. Şimdi mevcut sermayesi 78 milyonmuş arkadaşlar. Yeni arttırımla beraber 468 milyona çıkaracak gözüküyor. Bu da kabaca arkadaşlar %500 oranında iç kaynaklardan bedelsiz olarak karşılanacak gibi gözüküyor. Şimdi şirket için hayırlı olsun diyelim. Bu yani iki anlama geliyor arkadaşlar, açıkçası söyleyeyim. Eskiden aslında bir tane anlamı çok daha ön plandaydı ama şu anda artık o nanay oldu. Şimdi bedelsiz sermaye arttırımını gören küçük yatırımcı arkadaşlar hisseye hücum ediyordu. Yani psikolojik bir etki, onu söyleyeyim. Yani cebinden para çıkmadığı için, çünkü bunun bir de bedelli sermaye arttırımı kısmı var ki insanların cebinden hisse başı yaklaşık 1 TL para çıkıyordu. Ama burada tabii ki cebinden hiçbir şey çıkmadığı için insanlar bu hisseye biraz yoğunlaşıyorlardı. Ve hisse bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşene kadar ciddi bir prim elde ediyordu ama son zamanlarda bu iş ortalıktan kalktı. Peki neden arkadaşlar ayrıca bedelsiz sermaye hücum ediliyor? Bir defa bakın, şirket kendi yağında kavrulduğunu gösteriyor arkadaşlar. Burada kendi rüştünü ispat etmiş oluyor. Yani diyor ki kardeşim benim paraya maraya ihtiyacım yok. Ben kendi yağımda kavruluyorum. Bu da şirketin sağlam olduğunu, çalıştığı anlamı intibasını uyandırıyor arkadaşlar. Bu yüzden de hoş oluyordu ama tabii dediğimiz gibi son zamanlarda endeks bozunca ilk önce halka arzlardan dolayı bayağı bir kaçan oldu. Arkasından da arkadaşlar mevcut düşüşler olduğundan dolayı normal insanlar da artık kaçıp fonlara girmeye ve faize girmeye başladı. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.